Kırşehir'de belediyeye ait reklam panosunda düzenleme yapan Erhan Aydın, elektrik akımına kapılarak yaralandı. Alınan bilgiye göre Kırşehir Belediyesi Destek Hizmetler Müdürlüğü'nde çalışan Aydın, Bağbaşı Mahallesi Neşet Ertaş Bulvarı'nda afiş değiştirmek için reklam panosunu açtı. Bu sırada panonun yanında bulunan elektrik tellerine değerek akıma kapılan Aydın yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Aydın'ın tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Kırşehir Belediye Başkan Yardımcısı Nuri Araz da hastaneye gelerek Aydın'ın sağlık durumu hakkında bilgi aldı.